Merhaba değerli izleyiciler. Yine Avrupa Show yollarda. Bugünkü durağımız nerede? Tabii ki başkanımıza uzatacağız. O bize izah edecek.
Sevgili seyircilerimize, hep herkese aşk ile selamlar gönderiyorum. Sizlere de e, Avrupa Show'a özellikle çok teşekkür ediyorum. Böyle bir anlamlı günde bizlere aranızda aramızda olduğunuz için şükranlarımızı Abdülvahap Gazi'nin Hazretlerinin aşkıyla selamlıyorum. Malumunuz bildiğiniz gibi bugün e, derneğimizin gecesi olacak, hak nasip ederse. Birlik ve beraberlik, kardeşliğin özünde mücadelemizi devam edeceğiz. Sevgi kazanacak, insanlık kazanacak, dostluk kazanacak. Ekip arkadaşlarımızla birlikte bin dört yüz yıl önce yaşanan bir e, İslamiyet'in gerçeği Anadolu'da yaşanmıştır. bin dört yüz yıl sonra biz de mücadelemiz bugün de inşallah ışıklara, güzel günlere e, hak nasip ederse mücadele edeceğiz. Çünkü yol sevginin yoludur, yol hakkın yoludur, yol barışın yoludur. Birlik olmasak hiçbir zaman bir yerlere gelemeyiz. Ee, çok değerli sanatçılarımız var aramızda. Gerçekten konuşurken bile çok duygulandım. Ee,
Evet başkan, diyelim e, şurada bir nokta koyalım diyoruz. E, bizim sevdamız insan kazanımıdır. Değil mi?
eyvallah, şüphesiz hakkın yarattığı bütün insanlara saygımız var. O yüzden derneğimizin amacı zaten dostluğu kazanmak, sevgiyi kazanmak, barışı kazanmak. Bu e, bir şöyle bir örnek vermek istiyorum. Toprağa ekilen bir tane buğday tanesi şu an çok şükür başaklar vermeye başladı. E, hak nasip ederse bunu inşallah hep birlikte el verip dünyaya tanıtmak istiyoruz. Yüce Hazreti Peygamber Efendimizin sancaktarı, o nasıl mücadele ettiyse insanlık uğruna, bizler de şunun, o an onların hizmetçisiyiz.
Evet, ben diyorum bu etkinlik Malatya, Malatya ile e, kalmamalıdır. İstanbul'la kalmamalıdır. Dünyaya yaymalıdır. Avrupa'ya yaymalıdır. Değil mi?
Evet, inşallah e, hep birlikte el bir destek olarak dünyaya kadar e, bu e, gücümüzü, aşk sloganını dünyaya tanıtacağız.
Bu aşk sloganı diyelim. Değil mi?
Zaten e, bir hedefimiz var. O hedefe e, gitmek için canı gönülle mücadele edeceğiz. Özellikle e, herkese teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizleri izleyen tüm dostlara, Türkiye'nin ve dünyanın her yerine, sesimizin gittiği her bölgeye aşk ile selamlarımızı gönderiyoruz. Onları seviyoruz, insanlığı seviyoruz. Hiçbir zaman etnik köken ayrıtmazın. Çünkü Yüce Peygamber de insan ayırmamıştır. Onun ehli bizden değildir.
Ayrım yapan da bizde değildir. Evet değerli izleyiciler, Avrupa Show olarak Halil Babur ablamın yanındayım. Merhabalar abla.
Merhabalar.
Nasılsınız?
E, teşekkür ederim. İyi olunmaz mı bu kadar eşin dostun içinde?
Değil mi? <laughs> Canım ablam. Yüreği e, pırlanta olan bir Sabahat Akkiraz ablam yanında. E, onun geceyle ilgili duygularını alabilir miyim?
E tabii yani şimdi Abdulvahap Gazi olunca artık e, dil de durur, damak da durur. Burada hizmet öne gelir.
Evet.
E biz de bunu hizmet sayalım. Bugün okuyalım deyişlerimizi.
Aynen, görevimiz.
<laughs>
Mecbur yapacağız bunu, değil mi?
Hizmet, hak hizmet.
Evet.
Herkes bir şekilde hizmetini eda edecek. Sizler nasıl mikrofonun başındaysanız biz de deyişlerimizle dinleyenlerimizin, canlarımızın gönlünde olacağız.
Teşekkür ederim ablacığım. Evet değerli izleyiciler, pazartesi akşamı ablamı Yaşam T V ekranlarına taşıyacağız. Hoşça kalın, dostça kalın. Değerli izleyiciler, Sancaktar e, Abdulvahap Gazi Kültür Eğitim Derneği'ndeyiz. Kimle? Tabii ki Avrupa Show sunucusu Halil Babur, ben ve Yeliz Turmuş.
Evet, ben de herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, Yaşam T V izleyicilerine, Avrupa Show izleyicilerine. Bu akşam e, Sancaktar Abdulvahap Gazi Yardımlaşma Eğitim Derneği'nin düzenlemiş olduğu bir dayanışma gecesinde hep birlikteyiz. E, hem benim kendi yöremin insanları, benim yöre, yöremden ziyade e, Peygamber Efendimizin sancaktarı Abdulvahap Gazi Hazretleri'nin adına kurulan bir dernek burası. Bir türbe aslında ama türbe adına kurulan bir dernek var ve e, İstanbul'da Avcılar'da hizmet ediyor. E, bu derneğe e, destek olma babında biz de bu, bu akşam burada sevgili hemşehrilerimizle ve e, tüm destekçilerimizle bir arada bulunuyoruz. E, iyi bir akşam olmasını diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. E, İnşallah destekler e, yoğun olacak ve pek çok çalışmada e, türbeyi daha çok adını duyurabileceğiz.
Evet değerli izleyiciler, e, Yeliz Hanım'ın e, anlattığı gibi tabii ki e, bizim sloganımız neydi? Tabii ki barış, kardeşlik, sevgi, hoşgörü kazansın diyoruz. Hoşça kalın.
Bütün bu yönetim kuruluna ve başkanımıza bu geceye emek verdikleri için, hepinizi bu çatı altında toparladıkları için yürekten teşekkür edelim. Alkışlayalım onları.
Abdulvahap Gazi'ye gönül veren sevgi dostları, hepinizi Yüce Pir'in aşkıyla, aşk ile selamlıyorum. Derneğin amacından kısaca bahsetmek istiyorum. Zaten e, biraz sonra çok değerli arkadaşlarım Abdulvahap Gazi'yi anlatacaklar. Ben e, oralara girmeyeceğim. Ben sadece nacizane olarak derneğin amacı ve ideolojisi nedir onu kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum, müsaade ederseniz.
Kendisi Sizlere çok ayrıntılı bilgiler de verecek ve türküleriyle de sizlerle birlikte olacak. Melis Durmuş sizlerle, alkışlarınızla.
Biraz yakınlaştıralım. Başları alalım. Şefkatleri ben başına Ali meydanına varalım hele. Merhametin yapmadan gözüm yaşına, Pire bağlı olup da duralım hele. Merhametin yapmadan gözüm yaşına, Pire bağlı olup da duralım hele. Allah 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 da diyelim hele. Ali meydanına varalım hele. Allah birliğiyle olalım hele. Ali meydanına varalım hele. Ey müminler gerçekten erler merhaba. Ey erler gerçekten pirler merhaba. Hazır yerler hazır da dostlar merhaba. Zakirler sazları da kuralım hele. Allah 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 da diyelim hele. Ali meydanına varalım hele. Allah birliğiyle olalım hele. Ali meydanına varalım hele.
Aşkından perişandır dağ suları, muhabbeti vardır da kendisi arı. Hazreti Ali'nin de sır zülfikarı, hünkârın oynana da varayım. Hazreti Ali'nin de sır zülfikarı, hünkârın oynana da varayım. Allah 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 da diyelim bile, her meydanında varayım bile. Allah beni nerede Allah
Efendim çok teşekkür ediyorum. Mikrofonla ses rica ediyorum. Bu e, evet, bu ötmeleri azaltalım.
Sizden şahsiyeti dost öldürürlerse, ben de bu yayladan Haydar Şah'a giderim. Bir sultan abdalım hey dost, dünya durulmaz. Gitti giden ömür ömür geri dönülmez. Gözlerimde şah yolundan ayrılmaz. Ben de bu yayladan Haydar Şah'a giderim. Gözlerimde şah yolundan ayrılmaz. Ben de bu yayladan Haydar Şah'a giderim. Merhabalar. Sizinle olmak mutluluk. Hele de benim diyarlarımdan, benim toprağımın. Bilirsiniz ya derler ya, her ot kökünün üstüne, ne diyeyim. Ya benim kökümde Arguvan'dan. <laughs> Evet. İftihar ederim tabii ki türkü diyarları. Hele Abdülvahap Gazi içinde bilirsiniz deyişler de söyledim. Onu gene söyleyeceğim ama sizi selamlayayım. Birkaç türkü okuyalım Tayyar. Ondan sonra evet.
Evet değerli izleyiciler, programın sonuna geldik. Son olarak da başkanın duygularını alıp programımızı kapatacağız.
Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Avrupa Show'a teşekkür ediyorum. Yaşam T V'ye teşekkür ediyorum. Gerçekten ben bugün çok duygulandım. İki haftadır rahat uyuyamıyordum. Ama bugün çok rahat uyuyacağım. Ee, çok güzel oldu. Ee, arkadaşlarım hep takdir etti. Güzel olan o Yüce Pir'in o özü, o sevgisi, o muhabbeti. Değerli ekip arkadaşlarım yanımda. Ee, bununla birlikte daha güzel şeylere imza atacağız. Hak nasip ederse. Çünkü sevgi bizde, sevgi haktır, özü bizde. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Duyguluyum.
Biz de Avrupa Show olarak teşekkür ediyoruz. Evet, geceniz güzel geçti. Bu gecelerin devamını tabii ki diliyoruz.
Eyvallah. İşte amacımız e, bu daha güzel gecelere dost, bütün dostlarımızla birlikte el ele, el hakka.
Ne diyoruz? El birlikte teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Ediyoruz.
Ellerimizi sallıyoruz.
Eyvallah.
Hoşça kalın.